Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Orman Genel Müdürlüğü K P S S altmış yetmiş puanla hem de mülakat toplam dört yüz doksan altı personel alımı yapacaktır. Ve kadro detayları da belli oldu. Bu videomuzda ondan bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular yirmi Kasım'da başlayacak ve dört Aralık saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Ona dikkat edelim. Alım mülakatsız alımdır. Herhangi bir yazılı veya sözlü sınav olmadan K P S S puan göre alımlar yapılacaktır. Ve başvuru linki ve il dağılımı ilk yorumda. Gelelim şimdi kadro dağılımına. dört bilgisayar mühendisi, bir elektrik mühendisi, iki elektronik mühendisi, dört harita mühendisi, üç inşaat mühendisi, bir kimya mühendisi, üç makine mühendisi, iki yazılım mühendisi, dört avukat, iki biyolog, bir diyetisyen alınacaktır. Bunlar arkadaşlar lisans kadrolardır. Ayrıca otuz büro personeli alınacaktır. Büro personeli kadrosunun dağılımı şu şekilde arkadaşlar. on dört kadroya insan kaynakları yönetimi veya insan kaynakları lisans mezunları başvuru yapabilecektir. iki kadroya istatistik veya matematik ve istatistik lisans mezunları başvuru yapabilecektir. on dört kadroya ise işletme, işletmecilik, işletme ve maliye, iş idaresi, yönetim ve organizasyon, yönetim bilimleri, yönetim ve bilimleri, muhasebe ve finansman, muhasebe ve finansal yönetim, pazarlama, işletme, bilgi yönetimi lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Ön lisans kadrolarına geçelim. Bir laborant alınacaktır. Bu kadroya tarımsal laboratuvar, laboratuvar veya laboratuvar teknolojisi ön lisans mezunları başvuru yapabilecektir. Bir uçak bakım teknikeri ve bir elektronik teknikeri alımı yapılacaktır. Edelim. Bir koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadroya tüm lise mezunları bölüm fark etmez başvuru yapabilecektir. Erkek adaylar alınacaktır. Ayrıca örgün eğitimde aktif kaydınızın olmaması gerekmektedir. Yaş sınırı da bulunmaktadır. beş Aralık bin dokuz yüz doksan ve dört Aralık iki bin üç tarihleri arasında doğanlar başvuru yapabilecektir. iki yüz doksan altı şoför alınacaktır. Bu kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecektir. Sadece erkek adaylar alınmaktadır. Aktif üniversite kaydınızın olmaması gerekmektedir. Ayrıca arkadaşlar C ehliyet, S R C dört, S R C üç belgesi istenmektedir ve psikoteknik belgesi de istenmektedir. iki garson ve iki bulaşıkçı alınacaktır. Bu kadroya da sadece erkek adaylar alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilir. Ayrıca bunda da yaş sınırı bulunmaktadır. beş Aralık bin dokuz yüz doksan ve dört Aralık iki bin üç tarihleri arasında doğanlar başvuru yapabilecektir. Ayrıca yine aktif üniversite kaydınızın olmaması gerekmektedir. Son olarak yüz otuz beş temizlik, servis, arşiv ve bakım işlerine personel alımı yapılacaktır.
Bu kadroda tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecektir. Erkek ve kadın adaylar başvuru yapabilecektir. Örgün aktif kaydınızın olmaması gerekmektedir. Yine arkadaşlar beş Aralık bin dokuz yüz doksan ve dört Aralık iki bin üç tarihleri arasında doğanlar başvuru yapabilecekler. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S'den en az yetmiş ve üzeri alınması gerekmektedir. Lise kadrolarında altmış baraj puanı istenmektedir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. Mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Burada şu detayı da söyleyelim. Tercih sayısı sınırsızdır. Yani arkadaşlar ne kadar il varsa istek sıranıza göre tüm illeri yazabilirsiniz. Size kalmıştır. Sınırsız il tercihi bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve il dağılımı ilk yorumdadır. Oradan detayları inceleyebilirsiniz. Ayrıca Atamalar Rehber Hocam YouTube kanalında olmaya devam edecektir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.